Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at ikiye devam ediyoruz. Evet. Yani ikinci gece. Hadi bakalım. Korkmayalım. Oyunun grafikleri ee, tamam tamam. Tamam. Aklımda uzun zamandır oynamıyorum. Neyse. Tamamız. Tamam şey tamam. <laughs> Abi seni çok seviyorum. Ee, ikinci gecede herkes deliriyordu değil mi? Bunlar canlanıyor muydu? Bilmiyorum. Oyunun sesini biraz kıstım. Ee, bizim ee, karakter herhalde kağıtları hiç sevmiyor. Ay. Parmağımı sokup ölmek istiyorum hadi. Hastalık geçmedi. Lanet olası hastalık. Aa lan puppet. Doğru. Gece ikide herkes canlanıyor muydu lan? Ee, Allah Allah. Şimdi bir tereddüt. <laughs> Tereddüt ettim. Hmm, bilemem. Herkes canlanıyorsa kötü bir şey. <laughs> Şöyle ha havalandırma taraflarına bak. Ya biri gelecek diye değil. Şeyden korkuyorum. Diğer Withered'lar canlandı mı diye korkuyorum. Hele Foxy'den. Pis kokulu maske. Golden Freddy ağzını açmış. Selamun aleyküm diyor reislere. Dayı ne yaşıyorsunuz orada dayı? Evet, üç çocuk burada disco yaparken bu çocuk dışlanmışçasına kendi fantazi dünyasını yaratmaya çalışıyor. Puppet, güvenlik puppet'ı. Oh man. Abi şu oyuncak çok tatlı. Aa, murk, yeşil murk. Ben bunlara niye basıyorum? Sadece ortaya basmam yeterli ya. Okey. Ee, burada mısın? Buradasın. Yakaladım seni küçük bonbon. Bonbon yakaladım seni. Abi ben geri zekalıyım herhalde. Bu şarjı neden boşa bitirdim lan? Lan. Abi benim şu an iyisiz. O Balon Boy ebeye mi yavşıyor lan? Bu Balon Boy mı? Cici mi? Belli değil dayı. Pardon. Ben kendimi korkutuyorum ya.
Ne hi mı? What? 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 Hi. Oh man shit. Foxy pis kokulu maskesin sen. Defol git. Yaylan Foxy. Foxy. Foxy Reyes. Hadi. Hadi. Hadi yaylan. Reis'im yaylan, yaylan. Kanka yaylan, yaylan. Abi yaylanır mısın? Jump scare mi yedik lan? Abi jump scare yedik. Jump scare. Kızlı erkekle. Mangle defol. Yallah yaylan kanka yaylan. Git köyüne acı. Gittin mi? Git, gitmedi. Gittin mi acı? Abi şimdi Foxy geldi. Küfrün küf, küfrün babasını mı edeyim ben? Aaaa! Jumpscare yedik, jumpscare yedik. Beyler yaylanın. Hepimiz gittik zaten. Abi reisler ne yaşıyorsunuz? Abi daha saat üç üç dayı. Dayı. Balon boy ne istiyorsun benden? Yaylan. Abi balon boy da. Abi Withered'lar canlanmış. Hiç bakmadım YouTube'a. Balon boy defol. Hadi yaylan köyüne. Boş ver. Ya küfrün kralını edeceğim ama reisim. Yaylan kanka. Yaylan Foxy. Hadi git köyüne yaylan. Gider misin kanka? Dayı o dayı. Abi ne dayısı? Abi. Abi kız istemeye mi geldiniz abi? Tamam abi veririz. Sorun değil bizim için de. Bizi bir rahat mı bıraksanız? Abi jumpscare yedik, jumpscare yedik. Jumpscare yemedik. Yiyeceğiz ama. Freddy baba. Yaylan. Kanka yaylan. Gözünü. Ha anladım. Flashlight'ımız bitti.
Oh! Oh shit! Ödüm koptu. Ç- çikolata. Ne yapıyorsun abi? Öd- ödüm şeyime karıştı, bokuma. Oh, öyle öyle. Bismillah. Keşke açmasaydım. Kanka yaylanır mısın? Gözünü sikeyim, hadi. Gitti mi? Gitti. Gitti değil mi? Hadi hadi hadi. Ah, Foxy. Foxy ne lan? Oh, pardon, Foxy demiş. Yazık kafama. Balon. Ee, neden kameram bozuldu? Mangle gelmiş ondan. Abi git yaylan hadi köyüne. Ay! Kanka köyüne köyüne. Ben köyüne. <sighs> Cici bebeli su taşkını. Ne? Chica bize bakıyor. Bonnie bize bakıyor. Neden bize bakıyorsunuz? Chica yine bize bakıyor. Bonnie yine bakıyor. Bismillahirrahmanirrahim dayı. It's me dedi. Benim yüreğim kaldıramaz. Arkadaşlar videonun sonu bir tane daha çekeceğim. Hadi bay bay. Bay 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 bay.